Ordu'da Osman ve Kılabdan Gönül çifti yaklaşık 1,5 ay erken doğan buzağıya bebek gibi bakıyor.
Beklediğimizden bayağı bir erken doğdu. Çok küçüktü. Annesinin yanında ahırda yaşayamayacağını düşündük. Buraya aldık. Veterinerimiz de dedi evde yaşaması uygun dedi. Ayını tamamlayana kadar. Evde besliyoruz.
Gönül çifti erken doğan buzağıyı yaşatabilmek için evde biberonla besliyor, ilaçlarını veriyor.
Bir bebek gibi bakıyoruz ona. Sütünü içiyor, mamasını var, onu veriyoruz. Bezliyoruz. Arada bir çıkıyor, oynuyor dışarı yatağından. Yatıyor, uyuyor çoğunlukla.
Ev sakinlerinden biri haline gelen buzağının adıysa Mülayim.
<laughs> Adını Mülayim koyduk.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Bilmem, aklımıza o geldi o anda. <laughs> Evet.
Uyumlu herhalde, değil mi?
Adeta bebek gibi baktıkları buzağı için Osman Gönül, "Mülayim bizim üçüncü oğlumuz" diyor.
Bu bizim yani iki oğlumuz vardı. Üçüncü oğlumuz oldu yani. Alakayı, şefkati göstermeye çalışıyoruz. Yani annesini aratmamaya çalışıyoruz.
Gönül çiftinin çocukları da Mülayim'i böyle sallayıp uyutuyor.